Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Fırat'la BERİKİ Gündem programına hoş geldiniz. Hattımızın diğer ucunda sınav İngilizcesinde uzman olan Selcuk Aksuoglu, namı diğer Selçuk Hoca bugünkü konumuz olacak. Kendisiyle öğrenci gündemini hayli meşgul eden komparatif meselesini konuşacağız. Öğrenci konseyinde hararetli tartışmalara yol açmış bu konu. Öncelikle hocam hoş geldiniz diyerek öğrencilerden gelen mesajlar doğrultusunda size ilk sorumu sormak istiyorum. Hemen mesajlara bakıyorum. Evet, ekranlarımızı kilitlemiş bir tane öğrenci. Bayağı bir soru sormuş. İsyankar Dilci 55 rumuzlu bir öğrenci. Bu sorusunu iletiyorum hocam size. Komparatifler nedir hocam demiş. Bize örnek vererek biraz açıklayabilir misiniz?
Hoş bulduk Fırat. Hemen soruna cevap veriyorum. Komparatifler yani karşılaştırmalar. İki ismi karşılaştırırken arkadaşlar biz komparatifleri kullanıyoruz. Peki birazcık daha detay verelim. Eğer ki sıfat ya da zarflar tek heceli ise sonlarına bunların er eki ekliyoruz. Eğer ki bu sıfat ya da zarflar çoklu hece ise bunların da başlarına more eki ilave edilir. Eğer ki yine cümlemizde karşılaştırma yapacağımız başka bir isim de mevcutsa o zaman da karşılaştırma edatı olarak da than'i kullanabiliriz. Hızlıca tablomuza bakalım. Tablomuzun sol tarafında tek hecelileri görürken sağ taraftakinde ise çok hecelileri görüyoruz. Sol tarafta cold, soğuk, colder, daha soğuk, kattığı anlam daha. Hot, sıcak, hotter, daha sıcak. Big, büyük, bigger, daha büyük. Slow, yavaş, slower, daha yavaş. Tall, uzun, taller, daha uzun. Burada söylemek istediğim bir husus var. O da eğer iki sessiz arasında bir sesli varsa ve üç harften oluşuyorsa hot ve big'de gördüğümüz gibi Bunların sonundaki harf arkadaşlar double olur. Yani iki tane olur. Hot, hotter. Bakın burada iki tane T gördük. Burada iki tane G gördük. Hemen sağ taraftaki çok hecelilere bakalım. Expensive. Çok hece, üç hece. Pahalı. More expensive, daha pahalı. Difficult, zor. More difficult, daha zor. Dangerous, tehlikeli. More dangerous, daha tehlikeli. Beautiful. More beautiful, daha güzel. Exciting, heyecanlı. More exciting, daha heyecanlı. Örneklerimizde ise today is hotter than yesterday. Bugün dünden daha sıcak. İkinci örneğimizde the theme of the movie I saw. İzlemiş olduğum filmin teması is more complicated. Daha karmaşıktır. Neyden? Hemen burada karşılaştırma edatımızı kullandık. The movie you told me about. Bana bahsettiğin filmden daha karmaşıktır.
Teşekkür ederiz sevgili hocam. İsmini vermek istemeyen bir öğrencimizden serzeniş var. Mesajında demiş ki son zamanlarda cümle içindeki sıfatların düzensizleştiğinden bahsetmiş. Diyor ki nelerdir bu düzensizler? Hocam düzensizler deyince aklıma 300 Spartalı'da Ölümsüzler diye bir güruh vardı bu. Hocam böyle bir şey mi? Bizim de cümlelerimizde düzensizleşme olur mu? Hocam risk altında mıyız? Hocam lütfen bize açıklamada bulunun. Ne olursunuz.
İlahi Fırat, ben en iyisi konumuzu çok bölmeden, dağıtmadan anlatayım. Öğrenciler faydalansın. Şimdi Fırat, düzensiz sıfatlarımızı tablomuzda görüyorsun. Good, iyi, better, daha iyi, bad, kötü, worse, daha kötü, far, uzak, farther ya da further, daha uzak, little, az, less, daha az, much ve many çok anlamına gelir. Bunun da komparatifini more olarak görürüz. Hemen örneğimize bakalım. My sister is better than her friends about drawing pictures. Kız kardeşim daha iyidir. Arkadaşlarından daha iyidir. Her friends. Ne hakkında? About drawing pictures. Resim çizmek hakkında arkadaşlarından daha iyidir.
Hocam harikasınız ya. Vallahi içimize su serptiniz. Bir sonraki soruma geçeyim. Hocam okuyorum. Bir sonraki sorumuzda Aşkına eşkıya Rumuzlu öğrencimizden gelmiş. Diyor ki komparatiflerde pekiştirme olur mu?
Elbette Fırat, biz pekiştirmeleri artan ya da azalan ya da değişen işler için komparatif sıfat ya da zarflarla beraber kullanıyoruz. Örneklerimize bakalım. The weather is getting hotter and hotter. Hava gittikçe daha da sıcaklaşıyor. Diğer örneğimizde as you become old, yaşlandıkça, sen yaşlandıkça you make a decision, kararlar veriyorsun. More and more carefully. Daha da dikkatli kararlar veriyorsun.
Hocam teşekkür ediyoruz. Bu arada mesajlara bakılırsa bir further meselesi var hocam. Yine hep mesele çıkarmış bu öğrenciler. Her şeyi mesele etmişler. Further diye bir mesele çıkmış ortaya. Öğrencilerin kafası karışıkmış hocam. Neredeyse birbirini boğazlayacaklarmış. Böyle böyle şeyler yazmışlar mesajlara. Hocam nedir bu further? Rahatlatın bizi hocam. Rahatlatın.
Sevgili Fırat, further'ı düzensizleri anlatırken uzak anlamındaki far kelimesinin komparatif hali olduğunu söylemiştim. Ama ek olarak daha fazla anlamı da mevcut. Örneklerimize bakalım. Please call me for further information on this case. Bu vaka ile alakalı olarak daha fazla bana bilgi için beni ara. There is no further news related to the girl who has been lost for months demiş. Çok fazla haber yok. Neyle alakalı? Related to the girl, kızla alakalı. Who has been lost for months. Aylardır kayıp olan kızla alakalı daha fazla haber yok.
Teşekkürler hocam. Bir nebze de olsa öğrencilerin kafa karışıklığı gitmiştir herhalde. Mesajlara bakıyorum. Bu nasıl rumuzdur yahu? Ruhu şad olsun. Rumuzlu bir öğrencimiz sormuş. Hocam ya, bu nasıl bir rumuz seçimidir? Bu gençlik ne yapıyor hocam? Nereye gidiyor bu gençlik hocam ya? Neyse ben sorusunu sorayım. Ruhu şad olsun rumuzlu öğrencimiz the former, the latter konusunu anlatır mısınız demiş.
Yapma Fırat. Gençliğin bir yere gittiği yok. Sadece farklı olmayı seviyorlar.
Evet.
Biz de zamanında gençtik. Biz de farklıydık elbet.
Anlıyorum hocam. Anlıyorum.
Konumuza dönecek olursak şöyle söyleyebiliriz. Eğer ki iki şeyden bahsediyorsak ve sonrasında da bu bahsettiğimiz iki şeyden tekrar bahsetmek istemiyorsak bu bahsedilen iki şeyin birincisi için the former, ikincisi için the latter ifadesini kullanmak yeterlidir. Örnek olarak The Simpsons and Game of Thrones are both great shows. Simpsonlar ve Game of Thrones taht oyunları her ikisi de büyük oyunlar, güzel oyunlardı, güzel gösterilerdi. I prefer, ben şimdi tekrar bu Simpsonlarla Game of Thrones'u tekrar etmek istemiyorum. I prefer the former. Yani ben ilkini tercih ediyorum. İlkinden bahsettiğim nedir? The Simpsonlardır. But my sister, fakat kız kardeşim prefers, kız kardeşim de neyi tercih ediyor? The latter, ikincisini yani Game of Thrones'u.
Sevgili hocam, maçlardan önce stadyum girişlerinde satıcılar ne kadar ekmek o kadar köfte diye bağırıyorlardı hocam. Hocam, neden böyle bağırıyorlar acaba?
Fırat, öyle saçma sorular soruyorsun ki inan cevap vermek istemiyorum. Ama bununla alakalı da bir kalıbımız var. Ondan bahsedeyim ben öğrencilere.
Buyurun hocam.
Ben derslerimde çok kullandığım bir ifadedir. Ne kadar ekmek, o kadar köfte. Bununla aslında biz the comparative, bla bla, the comparative. Ne kadar ne yaparsan o kadar da onu yaparsın anlamını vermek için kullanıyoruz. The comparative'lerden sonra isim de getirebilirsiniz. Sıfat da, zarf da, cümle de getirebilirsiniz. Her ikisinde de. Örneğimize bakalım. The harder you study. Ne kadar sıkı çalışırsan çalış. Yani ne kadar ekmek. The more successful you become in the exam. O kadar da başarılı ne olursun in the exam. Sınavda olursun. Ne kadar sıkı çalışırsan o kadar da başarılı olursun.
Hocam, gönül neden ferman dinlemez? Neden?
Abartma istersen Fırat. Madem ferman dedin, bununla alakalı bir kodlamam var benim. Ona bakalım.
Buyurun hocam.
Sevgili Fırat, senin bahsettiğin fermanla benim bahsettiğim ferman sanırım aynı değil. Benim bahsettiğim ferman, komparative'lerin önüne getirmek için kullandığım yapıların kodlamasıdır. Açılımına bakalım, nedir bu kodlamalar? Fermanın F'si far. Bunu bundan sonra komparatif yapılar getirebilirim. Fermanın E'si even. Fermanın R'si rather. Fermanın M'si much. Fermanın A'sı a little, a bit, a lot, a great deal, any de olabilir. Fermanın N'si de no olarak kullanılır. Örneğimize bakalım. If you join us, eğer bize katılmak istersen, please call me a little earlier. Biraz daha erken beni ara lütfen.
Teşekkür ederiz hocam. Peki, peki. Başka kural var mı hocam? Komparativelerde. Ben istiyorum ki komparatif meselesini bitirelim. Halletmiş olalım. Öğrencilere bir faydamız dokunmuş olsun hocam.
Son bir kuralımız daha var. O da komparatifli yapılarda normalde the kullanmadığımızdır Fırat. Fakat cümle içerisinde eğer of the ya da of these two şeklinde ifade varsa komparatiflerden önce the gelir. Örneğimize bakalım. Of these two dictionaries. İki sözlük içerisinden ya da arasından the yellow one, sarı olan, is the better. Bu sarı olan en iyisidir.
Ağzınıza sağlık be hocam. Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Asıl ben teşekkür ederim Fırat. Bu güzel programda bana da yer verdiğiniz için.
Ne demek hocam, her zaman. Sizin gibi değerli hocalar bizim programımıza katılabilir. Sevgili izleyiciler, programımızı burada noktalıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Bu arada Selçuk Hoca'nın kanalındaki videoları izleyip beğenmeyi ve abone olup takipte kalmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, evde kalın. Heyo!